Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Gündemden öne çıkan başlıklarla sizlerleyiz. Yunanistan'da Türkiye korkusu. Savaş uçağı, denizaltı ve İHA alacaklar. Özellikle Türk SİHA'larının Libya, Karabağ, Suriye ve Kuzey Irak'ta elde ettiği başarıları ve Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki yükselişinin ardından harekete geçen Atina yönetimi silahlanmaya büyük paralar harcamaya başladı. Yunanistan'ın mali krizi ülkede ciddi ekonomik hasara yol açsa da silahlanma harcamaları geçen yıla göre beş kat arttırıldı. Silahlanma harcamalarını geçen yıla göre beş kat arttıran Yunanistan, askeri gücünü arttırmak üzere yeni adımlar atıyor. Fransa'dan altısı yeni on sekiz adet gelişmiş Rafale savaş uçağı, Almanya'dan denizaltı ve zırhlı araçlar satın almayı planlayan Atina, İsrail'dense Heron İHA kiralayacak. Yunanistan bu yıl silahlanma programı kapsamında dört yeni fırkateyn alımı ve dört fırkateynin modernizasyonunu planlıyor. Ayrıca dört adet M H altmış R Scout Romeo tipi helikopter alımı, seksen dört adet F on altı savaş uçağının modernizasyonu ve on beş adet C yüz otuzla İtalyan yapımı sekiz adet C yirmi sekiz askeri nakliye uçağının da modernizasyonu için planlamalar yapılıyor.